Sanatlar Bölüm Başkanlığı fiziki şart olarak Güzel Sanatlar Fakültesi yerleşkesinin içinde yer alıyor. Öğrencilerimiz bizi bulmak için Güzel Sanatlar Fakültesi'ne gelip sorduklarında mutlaka Güzel Sanatlar Bölüm Başkanlığı'nın yerini göstereceklerdir ve bize ulaşacaklardır. Güzel Sanatlar Bölüm Başkanlığı yalnızca üniversite havuzuna alan dışı seçmeli dersler açan bir birim olarak çalışmıyor. Bunun yanı sıra kültür ve sanat etkinliklerine de üniversiteye katkı sağlayan bir birim olarak yer alıyor. Birçok konser, sergi, konferans, kongre gibi, panel gibi birçok faaliyetleri yer alıyor Güzel Sanatlar Bölüm Başkanlığı'nın. Hem dışarıdan gerek bilimsel gerekse sanatsal alanında yetkin hocalarımızı davet ederken aynı zamanda bu alan dışı seçmeli ders alan öğrencilerimizin de dönem sonlarındaki ders çıktılarından oluşan sergiler, konserler, söyleşiler gibi birçok etkinliğe imza atıyoruz. Böylece Erciyes Üniversitesi'ne aidiyet duygusunu geliştirme yolunda ilerleyen Güzel Sanatlar Bölüm Başkanlığı, öğrencilerimizin kampüs alanı içinde sanata, kültüre dair etkinliklerini gerçekleştirebileceği bir mekan olarak, bir birim olarak hizmet veriyor. Bu sıcaklığı birlikte hissetmek, farklı disiplinlerden gelen öğrencilerin bir grubun üyesi olarak birbirlerini daha iyi tanımalarını sağlamak, onların bireysel gelişimlerine, iletişim becerilerine, içinde kalmış olan sanatsal o ihtiyaçlarına karşılık vermek için elimizden gelen bütün imkanları onlara sunmaya çalışıyoruz. Rektörlüğümüzün desteğiyle sunduğumuz bu atölye ve sınıf imkanlarında öğrencilerimiz güzel vakitler geçirsin, hobilerini gerçekleştirsin, kendi disiplinlerindeki eğitimin yanı sıra farklılık katacak yeni değerler kazansın istiyoruz. Çevresine baktığında sadece bakmayıp görmeyi de sağlasın, farkındalığı artsın istiyoruz. Biraz sanatsal, estetik kaygı taşısın istiyoruz. Artık gelişen yeni dünya düzeninde sadece mesleki yeterlilik değil, senin diğerlerinden farkın ne sorusunun karşılığını doldurmalarını istiyoruz. Biz bölüm olarak bunun için buradayız.